Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi normalde kaynak makineleri hep trafo sargılı olur. Ee, şimdi bir arkadaşın iş yerinde denk geldim. Ee, jenaratör kaynak makinesi. Şu an çalıştırma im- imkanımız yok ama e, şöyle daha önce görmeyen arkadaşlara Kelberk bunun markası. Ee, hatırladığım kadarıyla e, Rus değil mi bunlar? Rus tipi kaynak makinesi. Şöyle e, gördüğünüz gibi yıldız ve üçgen çalışıyor. E, ayar düğmeleri, işte amper ve voltaj, işte soketleri burada. E, çoğunun ben e, çok eski olduğu için, yani şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz seksenlerde ve doksanlarda kaynak makinesini bu makinelerde, bu makinalarda yapıyorlardı ve e, halen o günkü kaynak ustalarının gerçekte aradıkları ve kullanabildikleri, yani kullanabildiklerinden kastım şu, iyi kaynak makinesi diye tabir ettikleri tek kaynak makinesi. Şöyle içini de göstereyim. Şimdi bu videoyu seyreden e, bobinajcılar, özellikle şu efsane klemensli buşonlu sigortaları, yıldız üçgen pako şalteri, iç görünüşü de bu şekilde. Bunlar gerçekten inanılmaz kaynak makinalarıydı. Keşke çalıştırma imkanımız olsa da burada bir bakıma gelmiş, bir tamire gelmiş değil mi? Evet, tamir bakıma gelmiş burada. Böylece yani bir zamanlar doksanlarda seksenlerde böyle bir kaynak makinesi kullanıldı. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için.